Merhabalar. Hikayelerin devamı için kanalıma abone olup bildirimleri açıp görüşlerinizi yorumlar kısmına yazmayı unutmayın. İyi dinlemeler. Babamın işlerinin bozulmasıyla hayatımıza bazı kısıtlamalar getirdik. Eskisi gibi lüks yaşayamayacaktık. Babam müteahhitti. İyi bir insan olduğunu söyleyemem. Çünkü yaptığı işleri iyi yapmazdı. İşçilerin parasını eksik verir, hem de gününde vermezdi. Babamı sürekli ararlardı. Babam yalanlar söyleyerek başından savardı. Annem babamın aksine çok iyi biri. Haramdan, kul hakkından çok korkardı. Bu yüzden defalarca babama kul hakkı yeme diye yalvardığını gördüm. 17 yaşlarındaydım. Zenginliğimiz uzun sürmedi. Babamın işleri bir anda bozuldu. Önceden tomar tomar parayla eve gelen babam artık mutfak ihtiyaçlarını karşılayacak para bulamamaya başladı. Bu yüzden çok daha mütevazi bir eve geçmek zorunda kaldık. Taşındığımız ev gecekondu sayılırdı. Her şey bir anda alt üst olmuştu. Annem bu durumdan memnundu açıkçası. Babama ait olduğumuz hayat bu. İnsanların hakkını yiyerek bir yere gelemezsin dedi. Babam sadece evin ihtiyaçlarını karşılamak için çalışıyordu. Annem son derece memnundu. Benim için de sorun yoktu. Ben de mutluydum. Mahalleye taşındıktan sonra komşularla tanışmaya başladık. Sıcakkanlı insanların olduğu bir mahalleydi. Eve her geldiğimde farklı insanlar görüyordum. Annem komşularıyla muhabbet ediyor. Bazen de onlara gidiyordu. Bu durum en çok babamı zorlamıştı. Annemi ve beni hiç etkilememişti. Ben de daha samimi arkadaşlar ediniyordum. En samimi arkadaşım Furkan'dı. Genel olarak onunla zaman geçirirdim. O akşam Furkan'la mahallede geziyor, muhabbet ediyorduk. Mahalleyi biraz geçmiştik ki bir ev gözüme takıldı. Az ilerideydi. Işıkları yanıyordu. Sanki dışlanmış bir mekanda. Karşısında başka ev yoktu. Sağında ve solundaki evlerle arasında mesafe vardı. Daha önce de görmüştüm bu evi ama neden diğer evlerden ayrı durduğunu sorgulamamıştım. İçimde bir merak uyanmış, ilerlerken adımlarımı hızlandırmıştım. Yakından görmek istiyordum. Sohbet eşliğinde Furkan'la yürürken kolumdan tutup Daha fazla gitmeyelim, dönelim dedi. Nedenini sorduğumda boş ver cevabını verdi. Furkan'ı dinleyip geri döndük. Nedense aklım o evde kalmıştı. Furkan'a o ev neden diğer evlerden ayrı duruyor dediğimde bilmiyorum cevabını verdi. Buna inanmamıştım. Yıllardır burada yaşıyordu. Mutlaka bilmesi gerekiyordu. Israr etmeye başladığımda Furkan şunları söyledi. Neden ayrı durduğunu bilmiyorum ama o evde ve orada yaşayan insanlardan korkuyorum. Birkaç kez akşam saatinde oradan geçtim. Evden değişik sesler geliyordu. İnsan ya da hayvan sesi değildi. Eve biraz yaklaştığımda etrafta değişik hayvanlar görmeye başladım. Annem ve babam da o eve fazla yaklaşmamam konusunda uyardı. Yalnız bir kadın yaşıyor. Bunca yıldır sadece birkaç kez gördüm. Kimseyle konuşmuyor. Mahallede yaşayanlar ona ekmek götürür ama eve girmezler. Evin yakınında bırakırlar. Sonra o çıkıp alır. Bazısı gariban, fakir biri diyor. Bazısı ise orası cinlerin evi diyor. Ben de tam bilmiyorum. Furkan'ın anlattıkları merak duygumu daha da kabartmıştı. Net bir şey söylememişti. O ev ve o evde yaşayan kadın hafızama yer etmişti. Kimisi tek başına yaşayan fakir biri diyor. Kimisi ise cinlerin evi diyordu. Doğru olan hangisiydi? Furkan'la biraz daha sohbet ettikten sonra evlere gittik. Anneme o evden bahsettim. Tek başına yaşayan bir kadının olduğunu söyledim. Fakir olduğunu, başkalarının getirdiği yiyeceklerle yaşamını sürdüren biri olduğunu anlattım. Cin konusuna hiç girmedim. Annemden istediğim cevabı almıştım. Tamam oğlum, yarın yemek yaparım. Sen de götürürsün. Keşke önceden haberimiz olsaydı dedi. İstediğim buydu zaten. Yemek bahanesiyle gidip o kadını ve evi görecektim. Ertesi gün akşam annem yemeği hazırlamış, götürmem için bana vermişti. Hava tam kararmış sayılmazdı. Bu merakımın başıma bela açacağından habersiz elimde yemekle o eve doğru yürümeye başladım. Korkmuyor, heyecanlanıyordum. Evi gördüğümde gözümü o evden ayırmadan yürümeye devam ettim. Evin etrafını çevreleyen yarı yıkık duvarlar vardı. Birisi daha yemek getirmişti. Duvarın üstündeydi. Bu duvar bu evin sınırıydı. O eve en fazla yaklaşılabilecek mesafe bu duvardı sanki. Buna benzer saçma düşünceler vardı aklımda. Duvarın yıkılmış olan yerinden içeri adımımı atıp eve doğru yaklaşmaya başladım. Furkan'ın anlattıkları hala aklımdaydı. Doğru olanı birazdan öğrenme düşüncesiyle kapıya yaklaşıp çalmaya başladım. Bir kez çalıp bekledim. Pencereye baktığım anda perde çekildi. Kapıyı açmıyordu ama beni izliyordu.
Yüksek sesle yemek getirdiğimi söyledim. Hava kararmıştı. Yavaş yavaş korkmaya başladım. Son kez kapıyı çalmak için elimi kaldırdığımda hırlama sesiyle arkamı döndüm. Korkunun zirvesindeydim. Duvardan eve kadar olan bölümün içi köpek kaynıyordu. Hepsi aynı şekilde durmuş, dişlerini gösteriyordu. O an arkamdaki kapı açıldığında elimdeki yemekleri köpeklere doğru fırlatıp koşmaya başladım. Can havliyle koşuyordum ama köpeklerin arasındaydım. Onların arasında koşmama rağmen onlara temas etmiyordum. Duvardan atlayıp yola çıktıktan sonra biraz daha koştum. Durup arkama baktım. Yol bomboştu. Orada soluklanmaya başladım. O köpekler bana zarar vermemişti. Onların arasında koşup ama temas etmemem çok ilginçti. Orasının cinlerin evi olma ihtimali geldi aklıma. Furkan değişik sesler duyduğunu söylemişti. Galiba doğru söylüyordu. Beni orada paramparça edebilirlerdi ama yapmamışlardı. Bana zarar verme gibi bir düşünceleri yoktu. Kendimce bunu düşünüyordum. Hayatımda hiç bu kadar meraklı olmamıştım. Beynim durmuş. Sadece merakımın peşinde gidiyordum. Tekrar eve doğru yaklaşmaya başladım. Evi çevreleyen yarı yıkık duvarın yanına yavaşça yaklaştım. Duvarın üstünde duran başkasının getirdiği yemek şimdi yoktu. İçeriği izlemeye başladığımda kambur bir kadın biraz önce benim fırlattığım yemeği yerden topluyordu. Yerden topladıklarını başka tarafa yine yere koydu. Neden bunu yapıyordu? Yavaşça bana doğru dönüp eliyle gitmemi işaret etmeye başladı. Oraya odaklanmış kadını izlerken omzuma dokunan bir el ve ne yapıyorsun diyen bir sesle çığlık atıp kaçmaya çalıştım. Kolumdan tutmuş beni bırakmıyordu. Beni tutan kişi babamdı. Kendine gel oğlum diyordu. Babam olduğunu görünce sakinleştim. Babamla beraber eve doğru yürürken bana kızıyordu. Neden oyalanıyorsun? Annem merak etmiş diyordu. Aklım biraz önce gördüklerimde ve yaşadıklarımdaydı. Babam bir şeyler daha söylüyor. Onu duymuyordum. Cevap versene diyerek enseme hafif vurmasıyla kendime geldim. Efendim baba dediğimde neden bağırdın, neden kaçmaya çalıştın diye sordu. Ansızın arkamdan geldiği için korktuğumu söyledim. Eve girdiğimde annem de kızmıştı. Anlaşılan orada çok vakit kaybetmiştim. Annem sofra sermişti. Yemek yiyecek halim kalmamıştı. Yemeyeceğimi söyleyip odama gittim. Uzanmış düşünürken annem odaya girdi. Bana yemek getirmişti.
Bir şey olup olmadığını soruyordu. İyi olduğumu, uyumak istediğimi söylediğimde yemeği bırakıp bunu yedikten sonra uyursun dedi. Ağzıma lokma alacak durumda değildim. Annemin tepsiyle bıraktığı yemeğe dokunmadan uyuyakaldım. O gece ani bir ürpertiyle uyandım. Sanki odada bir şeyler hareket ediyordu. Bedenimi hareket ettirmeden gözlerimle sağa sola bakmaya başladım. Bir şey göremesem de hissediyordum. Yavaşça yataktan doğruldum. Hala bir şey yoktu. Kalkıp ışığı açtığımda etrafta bir şey göremeyince rahatlamıştım. Beynim bana oyun oynuyordu. Işığı kapatacağım sırada annemin yemem için getirdiği yemekler dikkatimi çekti. Çok açtım. Uykum kaçmıştı zaten. Bir şeyler atıştırmayı düşünüp yemek tepsisine doğru yaklaştığımda gözlerime inanamadım. Tabağın içi kurt kaynıyordu. Su dolu bardak ve ekmek simsiyahtı. Baka kalmıştım. İçim tekrardan korkuyla doldu. Uykunun etkisiyle yanlış gördüğümü düşünüp sanki her şey normale dönecekmiş gibi bakmaya devam ediyordum. Yemekler hariç odanın içinde başka anormal bir durum yoktu. Tepsiyi götürmeye karar vermiştim. Yavaşça elime alıp gözlerimi ayırmadan mutfağa doğru ilerledim. Mutfak tezgahına bıraktığımda hala içinde kurtlar kaynıyor. Bardağın içindeki su ve ekmek hala simsiyahtı. Tam mutfaktan çıkarken annemle burun buruna geldim. Bağırmasam da çok korkmuştum yine. Neden uyandın oğlum dediğinde odama bıraktığın yemeği mutfağa getirdim anne dedim. Annem yemeklere doğru yaklaştı. O an yemeklere baktığımda her şey normaldi. Kurt falan yoktu. Bardağın içi su doluydu. Ekmek normal bir haldeydi. Mutfak kapısından odama gitmek için birkaç adım atmıştım ki arkamdan annemin sesini duydum. O yemek senin için değildi dedi ve gülmeye başladı. Ani bir refleksle geri dönüp mutfağa baktığımda annem yoktu. Tepsideki yemek normal bir şekilde duruyordu. Annem nereye kaybolmuştu? Odama doğru hızla ilerlerken biri ensemden yakalayacakmış gibi kendimi yatağa atıp yorganın altına girdim. O ev cinlerin eviydi. Bana musallat olmuşlardı. Bunun başka açıklaması yoktu. Yorganın altında sabaha kadar kıpırdamadan durdum. Sabah ezan okunduktan sonra uyudum. Aslında en son sabah ezanını duymuştum. Ne zaman uyuduğumu hatırlamıyorum. Annemin sesiyle uyandım. Ben bunu nasıl unuttum diyordu. Bu sesle gözlerimi açtığımda annem dün bıraktığı yerden yemek tepsisini alıyordu.
Yine şok olmuştum. Annem benim uyandığımı görünce, "Oğlum, madem yemeyecektin neden mutfağa getirmedin?" dedi. Böyle şeylere çok kızardı annem. Asıl mesele yemek tepsisini gece mutfağa götürmüştüm. Şimdi odamdaydı. Hiçbir şey söyleyemedim. Annem çıktıktan sonra toparlanıp düşünmeye başladım. Dün gece olanların rüya olmadığına emindim. Yemek tepsisi nasıl tekrar odama gelmişti? İki ihtimal vardı. Ya hiç götürmemiş, götürdüğümü sanmıştım ya da o varlıklar tekrar odaya getirmişti. Gece mutfakta gördüğüm annem değildi. O varlıklardan biri olmalıydı. Neden bana musallat olmuşlardı? Benim kötü bir amacım yoktu. Uyanıp bir şeyler yedikten sonra dışarı çıkıp Furkan'ın yanına gittim. Olanları tek tek anlattım. Furkan'dan hiç beklemediğim bir tepki aldım. Ben anlattıktan sonra yüzüme bakıp "Orası cinlerin evi, sana musallat olmuşlar, benden uzak dur" diyerek koşarak uzaklaştı. Ben yardımcı olmasını beklerken o gitmişti. Anneme, babama söylemeden bu işi halletmem gerekiyordu. Hava aydınlıktı. Her şey gece başlıyordu. Şimdi o eve gitmeliydim. O kadınla konuşmalıydım. Hızlı adımlarla o eve gittim. Duvardan geçip kapıyı çalmaya başladım. O an "Git buradan" diye bir ses duydum. Boğuk bir kadın sesiydi. Ses evin içinden değil, arka taraftan geliyordu. Yavaşça arkaya doğru ilerledim. Evin arkasına gittiğimde kambur kadın oradaydı. Arkası bana dönük, yere eğilmiş bir şeyler yapıyordu. Yaşadıklarımdan dolayı sinirlerim bozulmuştu. Furkan'ın bana yardım etmemesi, çekip gitmesi çok sinirime dokunmuş, sinirden ağlamaya başlamıştım. O kadına ben kötü bir şey yapmadım, neden onlar beni korkutuyor dediğimde çünkü onların evine girdin dedi. Kadının yüzünü görmek için eğiliyordum. Kamburundan başka bir şey göremiyordum. Madem onların evi, sen neden buradasın dediğimde ben onların annesiyim diyerek bana doğru döndü. Dehşet içinde ona bakıyordum. Gözleri yoktu. Göz çukurları kapalıydı. Çirkin ve korkutucu bir yüzü vardı. İnsan olduğundan bile şüphe duymuştum. Korkuyla ben sadece yemek getirdim. Onlara zarar vermedim. Neden geceleri evimdeler dediğimde merakın ve cesaretin seni ölüme sürükleyecek. Hemen git buradan dedi. Koşarak oradan çıktım. Eve giderken Furkan'ın annesi bizim evden çıkıyordu. Annem beni görünce kolumdan tuttu. İçeri girdiğimizde o evde ne işin var senin? Furkan sana tehlikeli olduğunu söylemiş. Neden gidiyorsun? Beni de alet edip yemek götürmek istiyorsun diye bağırdı.
Sadece özür dileyebilmiştim. Ama bu özür beni kurtarmamıştı. Anlat neler olduğunu dediğinde başım yerde her şeyi anlattım. Furkan hem benden kaçmış hem de anlattığım şeyleri kendi annesine anlatmıştı. O da benim anneme anlatmıştı. Furkan'dan nefret etmeye başlamıştım. Sırrımı saklamamıştı. Annem söylenirken kalkıp odama gittim. Yatağıma uzanıp ağladım. Yine odanın içinde bir hareketlilik olduğunu hissederek uyandım. O kadın odanın içindeydi. Nutkum tutulmuştu. Nefes almaktan başka bir şey yapamıyordum. Karşımda çirkin yüzüyle duruyordu. O an söyledikleri hiç aklımdan çıkmadı. Çocuklarımın evine izinsiz girdin. Onlar sana musallat oldu. Onlara zarar verdin. Onlar için kurban kes. O kadın bunu söylüyordu. Bir yandan da annemin, babamın sesini duyuyordum. Karşımda o kadından başkasını göremiyordum. Annem kendine gel oğlum diye bağırıyordu. Aynı şekilde babamın sesini de duyuyordum. Yüzüme yediğim tokatla kendime geldim. O kadın kaybolmuş. Annem ve babam karşımdaydı. Boğazım düğümlenmiş gibi konuşamıyordum. Annemin getirdiği suyu içip ağlamaya başladım. Annem dualar okumaya başladı. O okudukça rahatlıyordum. Kendime geldiğimde ağlayarak gördüklerimi anlattım. Sabaha kadar yanımda kaldılar. Sabah olunca annem evden çıktı. Babam yanımdaydı. 15 dakika sonra Furkan'ın annesiyle geldi. Olanları ona da anlattım. Furkan'ın annesi şunları söyledi. O evde sadece o kadın yaşıyor. Kadına acıyanlar yemek götürür. O evde o kadınla birlikte cinlerin yaşadığını söylerler. Daha önceden de bazı olaylar oldu. Görmeyenler inanmadı. O eve zorla girenler delirdi. Ölümün eşiğine gelenler oldu. Sen zorla girmemişsin ama yine de sana musallat olmuşlar. Daha çok şey oldu ama inanmayanlar hala var. Benim tanıdığım bir hoca var. Yaşadıklarını ona anlatayım. Benden haber bekleyin. Bunları söyledikten sonra çıkıp gitti. 2 saat sonra tekrar geldi. Hoca şunları söylemiş. O kadın kurtulma yolunu söylemiş. O cinler kafir olsa da zarar vermeyene zarar vermezler. Kurban kesip akşam olduğunda o evin yakınlarına bırakın. Ama bunu çocuk yapsın. Etleri ve kemikleri ayrı koyun. O geceden sonra musallattan kurtulur demiş. Babam parası olmamasına rağmen bir tane keçi buldu. Keçiyi kesip etleri ve kemikleri ayırdı. Akşam olduğunda babamla beraber etleri ve kemikleri koyduğumuz çuvalları belli bir mesafeye kadar getirdik. Babam burada bekleyecekti. Çuvalları sürükleyerek o evi çevreleyen duvarın yanına geldim. Farklı yerlere kemikleri ve etleri boşalttım. Hızlı oradan uzaklaşırken duyduğum seslere arkamı döndüm. Onlarca köpek kemikleri ve etleri bıraktığım yerdeydi. Koşarak babamın yanına geldim.
O gece annem ve babam başında sabahladı. Hiçbir anormal durum olmadı. Babam yine de bu durumdan korkmuştu. Onlar için kurban kesince peşimi bırakmışlardı. Babam bir hafta sonra başka bir mahallede başka bir ev buldu. Hemen taşındık. Aslında evle alakalı olmasa da o cinlerin evinden uzaklaşmamız iyi olmuştu. Babam dışa yansıtmasa da bu olay onu da etkilemişti. Eskisi gibi biri değildi. Kendine yeni bir iş kurdu. Her şey iyiye gidiyordu. Geçmişte yaptığı hataların telafisini yapmaya başladı. Hakkını yediği insanları tek tek bulup onlara fazlasıyla ödedi. Helallik aldı. Bense o varlıklardan kurtulmuştum. Zaman geçtikçe anlamıştım. Onları rahatsız ettiğim için onlar da beni rahatsız etmişti. Hikayelerin devamı için kanalıma abone olup bildirimleri açıp görüşlerinizi yorumlar kısmına yazmayı unutmayın. Allah'a emanet olun.